Son günlerde Atatürk filmiyle gündemde olan Aras Bulut İynemli'nin kendisi gibi oyuncu olan ağabeyi Orçun İynemli hakkında olay iddialar gündemde. Oyuncunun eşi Eda İynemli eşinden şikayetçi oldu. Evinde uyuşturucu yetiştiren Orçun İynemli itirafta bulundu. Ünlü oyuncu Aras Bulut İynemli'nin kendisi gibi oyuncu olan ağabeyi Orçun İynemli'nin eşi Eda İynemli iddialarıyla gündeme geldi. Eda İynemli eşi tarafından darp edildiğini belirterek suç duyurusunda bulundu ve eşi hakkında suçlamalarda bulundu. İfadesinde eşinin kendisini darp ettiğini, aynı zamanda evde uyuşturucu madde imal ederek kullandığı ihbarında bulundu. Emniyet güçleri ihbar üzerine savcılık izniyle söz konusu ikamette arama izni aldı. Eşinin, beni darp edip evde uyuşturucu üretiyor, denilen Orçun İynemli'nin ikametine giden emniyet güçleri yaptıkları aramada evin içerisinde saksılarda yetişmek üzere uyuşturucu madde ele geçirdi. Uyuşturucu maddelerle birlikte gözaltına alınan oyuncu ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Sabahta yer alan habere göre, emniyette alınan ifadesinin ardından adliyeye getirilen oyuncu savcılığa ayrı bir ifade verdi. İfadesinde evinde uyuşturucu madde yapamayı denediğini söyleyen ünlü oyuncu, maddeleri satmak için değil kullanmak amacıyla yaptığını ifade etti. Çıkan maddelerin tümünün esrar maddesi olduğunu söyleyen Orçun İynemli, uyuşturucu satışından elde edeceği paraya ihtiyacının bulunmadığını, oyunculuk, yönetmenlik ve ses sanatçılığından para kazandığını belirtti. Haftada iki üç kez madde kullandığını, bağımlı olduğuna dikkat çeken İynemli, bağımlıyım, tedavi olmak istiyorum, dedi. Savcılık ifadesi sonrası tutuklanması talebiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine çıkarılan oyuncu eşinin tartışma sonrası şikayetçi olduğunu ve bu durumdan pişman olduğunu, kendisinin kullanıcı olduğunu belirtti. Hakimlik oyuncunun adli kontrol altına alınarak yurt dışına çıkışını yasaklayarak her cumartesi günü karakola imza vermesine karar verdi.